Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda kabak spagetti var. Kabaktan güzel bir spagetti yapacağız. Salata gibi de düşünebilirsiniz veya yemek gibi düşünebilirsiniz. Az malzemeli, bol lezzetli ve az kalorili, oldukça doyurucu, güzel, lezzetli bir salata. Diyet yaparken bir öğün bununla doyabilirsiniz. Hem doyurucu hem de kalori olarak oldukça düşük, lezzetli, güzel bir salata. Başlarken şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu normal bir sebze soyucu. Bunların iki taraflı olanları var. Bir tarafı normal soyuyor, diğer tarafı da bakın böyle tırtıklı tırtıklı soyuyor. Evet, orasıyla yapacağız. Hiç kabağı soymuyorum. Güzelce yıkadım ve şöyle çevresini dolanarak ince şeritler halinde kesiyorum. İçindeki o ortadaki yumuşak bölümü almayacağız. Onu daha sonra yemek yapacağım. Tabii ki atmıyoruz. Bize lazım olan şimdi gördüğünüz şekliyle dış sert olan kısmı. Bunları kenara alıyorum. Bakın şöyle görüldüğü gibi tam böyle spagetti makarna gibi, çubuk makarna gibi oldu. Kullandığım malzemeleri ayrıntılı bir şekilde videonun alt kısmına, açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan görebilirsiniz. Hemen ocağın başına geçelim. Tavayı koydum, ısınmaya başladı. Ve şöyle 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Çiçek yağı da olabilir, hiç fark etmez. Ve ısınmış olan tavaya bütün kabaklarımı boşaltıyorum. Bakın kabak daha fazla yapacaksanız parti parti yapın. Çünkü çok hızlı bir şekilde pişirilmesi gerekiyor. Yoksa sulanıyor. Sulandığı zaman da hani tadı kaçıyor. Böyle istediğimiz formda olmuyor. Bakın görüyorsunuz tavada ne kadar. Ben sadece 2 kişilik yaptığım için bu kadar yaptım. Ve hızlı bir şekilde şöyle 4-5 dakika şöyle iki çubukla karıştırarak her tarafı eşit şekilde pişecek şekilde karıştırıyorum. Ve sadece tuz ve karabiber ekliyorum baharat olarak. Onları da şöyle bir karıştıracağım ve sonunda ocaktan alacağım. Ne kadar hızlı pişirirsek kabağımız o kadar güzel lezzetli olur. Sulanmadan pişer. Yani buradaki püf noktası hızlı bir şekilde pişirilmesi. Görüyorsunuz bakın hiç sulanmadı.
Ve şöyle bir karıştırıyorum, artık ocağın altını kapatıyorum. Ve hızlı bir şekilde soğuması için tavadan başka bir kaba aktarıyorum. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, kabağımız hazır. Şimdi o soğurken yoğurdunu hazırlayalım. Sarmısak kullanacağım ben. Şöyle 2 diş sarmısak kullanacağım ve havanda dövmek istiyorum. Burada bir püf noktası söylemek istiyorum. Sarmısak döverken çok az bir tuz eklerseniz sarımsaklar çok kolay dövülüyor. Zaten yoğurda biraz tuz ekleyecektim. Ayrıyeten tuz eklemeyeceğim. Sarımsaktaki tuz yeterli olur. Yoğurdu dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir kase kullanacağım. Sarımsağı ekleyip şöyle bir karıştırıyorum. Ve yoğurt hazır. 8-10 dal kadar da dereotu çok ince ince kıyıyorum. Dereotu ve kabak gerçekten çok güzel yakışıyor. Çok iyi iki arkadaşlar. Ve dereotunu da muhakkak kullanalım. Yani maydanozdan çok daha güzel yakışıyor. Ama sevmiyorsanız maydanoz da kullanabilirsiniz. Ve soğumuş olan kabakla buluşturuyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve üzerine sarımsaklı yoğurdu ekliyorum. En sonda üzerine kuru nane ekliyorum. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz, damak zevkinize bağlı olarak. Ve kırmızı toz biber ekliyorum. Acı seviyorsanız acı da ekleyebilirsiniz. Ve salatamız hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.